Fakat onlar başarılı oldu, beni kovalamaya başladılar. Ben de kaçarken düştüm. Daha sonra düştükten sonra bıraktılar kovalamayı. Düştüğüm zaman böyle hayatım gözümün önünden geldi geçti. Bir an böyle üzerime çıkıp ısıracaklar diye düşündüm. Ama ben düştükten sonra zaten geri kaçtılar, saldırmadılar. Yani evde köpekle besliyoruz. Mesela akşamları bahçeye girdiğiniz zaman köpek seslenmiyor ama bunlar sesten durulmuyor yani. Köpekten daha beter şekilde bağırıyorlar. Hiç rahat bırakmıyorlar. Yani yoldan geçene bile bazen peşine düşüyorlar. Alıcılara sesleniyorum. 4 tanesi kampanya yaptık 1000 lira. Kesinlikle evi kitlemeden gidebilirsiniz. Kesinlikle birinin girme şansı yok. 3000 lira verip köpek alacağınızda 4 tane kaz alın 1000 lira. Daha karlı.